Domates salçamız sizlere tanıtıyorum. otuz sekiz Brix çok rahat vardır. Buharlı kazanlarda pişmedir. Sadece tek çeşit, tek sınıf, birinci sınıftır arkadaşlar. Biber salçamız üç çeşittir. Birinci sınıftır. Birinci çeşidimiz kaynamadır. altı saat buharlı kazanlarda pişme sonucu elde ediyoruz arkadaşlar. Temizlendikten sonra biberlerimiz puf kazanlarda piştikten sonra birinci sınıf salçamız ortaya çıkıyor arkadaşlar. İkinci çeşit birinci sınıf güneş kurusu salçamız arkadaşlar. Biberi temizledikten sonra güneşte iki gün kurutuyoruz. Kuruduktan sonra makinalarda çekiliyor. Çekilip tuzlandıktan sonra kovalanıyor arkadaşlar. Bu güneş biber kurusu. Arkadaşlar üçüncü çeşit birinci sınıf gün kurusu biber salçamız. Biberimiz temizlendikten sonra makinede hemen çekilip yedi gün güneşin altında kurumaya bırakılan bir salçamızdır. Kuruduktan sonra ikinci çekim yapılarak siz değerli müşterilerimize satışa sunulmaktadır. Ürünlerimizin zaman zaman adım adım yapım aşamalarını sizlere sosyal medyada paylaşmıştık. İnşallah iki bin yirmi yeni sezonumuzda da sizlere tüm ürünlerimizi adım adım sosyal medyada paylaşacağız arkadaşlar.